Böyle buyurun.
Beğendiniz değil mi? Beğendim. Beğendim.
Ne?
Burayı beğendim.
Çok güzel.
Tamam, çak.
Gerçekten. Eşiniz
Bugün burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Ee, sizlerle bir arada böyle güzel bir atmosferde, güzel bir yerde. Vallahi her şey çok güzel e, yapmışlar. Ya zaten e, birimimizde, Alzheimer merkezimizde şahane bir yer, çok güzel. Ee, bugün güzel bir etkinlik için buradayız. Anneler Günü için. Başımızın tacı anneler. Ee, çok güzel bir gün. Ee, onun için burada hep beraber güzel vakit geçireceğiz. Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun. Ee, belediye başkanımızın da e, yoğun programı var. Sizlere selamı var. Anneler Günü'nüzü kutluyor. Burada olamadı bugün.
Ayşe Hanım daha önce Sosyal Yardım İşleri Müdürümüzdü. Daha sonra e, özel kalem ve basında görev aldı. Şu anda da belediye başkan yardımcımız olarak burada sizlerle bir arada. Kendisi Alzheimer Merkezi'nin projelendirilmesinde, bu merkezin projelendirilmesinde ilk adımı atan kişidir. Burada sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyuz. Güzel bir etkinlik için buradayız. Arkadaşlarımız hazırlık yapmışlar. Ee, hepinizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Vallahi burada emekleri çok. Özge'nin, Elif Hanım'ın, burada arkadaşların çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Ee, merkezimiz çok güzel.
Sar kardeşim kolunu.